Artık fuarın sonuna geldik arkadaşlar. Bizde derman kalmadı. Ama son bir gayretle Warface'in standına gelip Cevat abiyi yakaladık. Bir Cevat'la konuşmadan gitmeyelim dedik. Bir de zaten değil mi?
Ayıp olur, değil mi?
Hem ayıp olur, bir de en son az solist çıkar değil mi?
Ayıp olur.
O yüzden seni sona sakladık.
Sahneyi en son asıyoruz.
<laughs> Sizin için de yoğun...
En son en iyisi diyorlarmış.
Tabii ki.
Kesinlikle öyle.
Değil mi? İşte öyle.
<laughs> Sizin için de yoğun bir E3 oluyor. Hem Crysis 3 burada.
Evet.
Aşağıda EA standında bayağı bir kalabalık var önünde.
Evet. Evet, çok kalabalıktı ve çok iyiydi bizim için. Evet.
Hı hı. Bir yandan da Warface'i gösteriyorsunuz.
Evet.
Onu da Amerika'da Trian'la birlikte yayınlayacağınızı açıkladınız.
Evet. Evet. Evet.
Crytek tarafında işler biraz daha hızlı, biraz heyecanlı. Bir tek Ryse yoktu galiba.
Ne yoktu? Pardon?
Ryse E3'te yoktu herhalde.
Ha, Ryse yoktu, evet. Ama Ryse iyi devam gidiyor.
Hı hı.
Sadece işte Microsoft'la beraber anlaştık.
Hı hı.
Göstermeye bu sene göstermeyeyim dedik. Ama gelecek sene çok ilginç olur Ryse için.
Gelecek sene mi yoksa Gamescom'da gösterme şansınız var mı?
Ona bakacağız ama ben anladığım kadar Microsoft gelecek sene göstermek istiyor.
Ha.
Evet.
Artık sabredeceğiz, ne yapalım.
Sabretmemiz mecbur.
İki oyun yeter.
İki oyun yeter bile Crytek'ten yani şu anda.
Önce istersen Warface'le başlayalım.
Tabii.
Warface'i biz 1,5-2 sene önce ilk aşamalarındayken görmüştük.
Hı.
O zamandan sonra ben bir daha görmemiştim. Çünkü siz Çin'de çıkarttınız, Rusya'da çıkarttınız oyunu ama henüz bir İngilizce versiyonu çıkmamıştı, yayınlanmamıştı.
Evet. Evet. Çin versiyonu sadece halen closed beta'da.
Hı hı.
Hı.
Ve gördüğümde bayağı ilk gördüğüm halinden de iyi gördüm. Grafikler çok sağlam.
Tabii ilerliyor tabii ki.
Evet.
Yani,
Ve yani bir free to play oyun için bayağı iyi.
evet.
Bir de şey dikkat ettim. Siz şey demiyorsunuz, free to play demiyorsunuz, free social diyorsunuz.
Evet.
Oyunun bir sosyal yönü nasıl biraz?
Yani sosyal yönü şöyle, yani biz ilk başta Warface'e başladığımızda platform olarak hangi platformu onu bizim tüketiciler için, gamerler için hangi platformun böyle distribüsyon yapacağımız belli değildi halihazır.
Hı hı.
Microsoft'la konuştuk, Xbox için, Sony ile konuştuk, Facebook'a baktık ve en sonunda işte bir kendi şeklimizde bir social network ürettik, Gface diye.
Hı hı. Hı hı.
Bu Gface, gface.com platformu AAA quality free to play oyunlar için yapıldı.
Hı hı.
Ve işte Warface'in burada halihazırda göstermediğimiz social komponentler var bir sürü.
Hı hı.
Bu social komponentler Warface Avrupa'da ve Amerika'da ve Türkiye'de launch yaparken daha yeni belli olacak zamanında.
Hı hı.
Ve bence bu social feature'ler Warface'i mesela Call of Duty'ye karşı veya Battlefield 3'e karşı daha da fazla ayıracak ve daha fazla oyuncular için daha kaliteli social bir experience olacak.
Hı hı. O zaman Warface G-Face'e tamamen entegre olacak.
Aynen, Warface G-Face'in launch title. Öyle bir düşün.
Hı hı.
Evet.
Ben bir şey sorayım ufak. Şimdi Cevat abi, biliyorsun Türkiye'de free to play oyunlar çok popüler. Hem de first person shooter tarafında free to play oyunlar gayet popüler.
Evet.
Oyuncular çok heyecanla bekliyorlar Warface'i şu an Türkiye'de. Yani biz forumlarda, topluluklarda okuduğumuz şeyler kadarıyla.
Sağ olsunlar.
Ama bir de ilk senden, bir de ilk ağızdan senden duyalım istedik abi. Şey çok sistem ihtiyaçları düşük Warface'in. Yani grafiklerine göre, grafiklerin kalitesine göre sistem ihtiyaçları, yani oyuncularımız nasıl bir bilgisayarla oynayabilirler? DirectX 9 destekli bilgisayarla oynayabiliyorlar mı?
Evet. Prensip olarak Warface'in PC spesifikasyonları çok açık tutuldu. Yani bizim için önemlisi olması herkes, yani Çin olsun, Kore olsun, Avrupa'da olsun Warface'i oynayabilmesi için yapıldı. Ve ama <clears throat> teknoloji, grafik bakımdan ama next gen görükmesi istedik. Yani AAA kalite, yani yüksek kalite derecesinde, yani en yüksek kalite derecesinde olması istedik. Ama aynı anda da işte milyonlarca oyuncular oynayabilsin diye yaptık. Yani free to play'in bir numara, yani goal olarak bir numarası strateji milyonlarca oyuncu getirmek. Ve işte yüksek tutmuş olsaydık bu bilgisayar sistemleri şeylerini yüksek olmuş olsaydı çok oyuncu veya milyonlar oyuncu giremeyecekti oyuna. Yani otomatikman mecbur öyle olması gerekti.
Evet, yani
Bir de <clears throat> oyunun özellikle Çin'de ve Rusya'da bayağı tuttuğunu biliyoruz daha hani beta'da olmasına rağmen.
Evet.
Peki Türk commercial oldu ve bayağı bir kullanıcısı var diye biliyorum.
Rusya'da commercial. Evet. Rusya'da evet, yani rekor gördük Rusya'da.
Hı hı.
Yani bütün tüm Rusya'nın oyun history'sinde, geçmişinde 4 hafta içinde yani 2 milyon user
2 milyon.
süper.
register yapıldı. Ve işte bizim bu AAA for free diye bir işte bir kelime olarak kullanıyoruz bunu.
Hı hı.
Bence bu AAA for free'nin yani AAA kalite bedava olmasını bence Rusya market, yani Rusya piyasası çok hoş geldi diyorum.
Hı hı.
Ve işte dediğim gibi 2 milyon kişi, 50 bin PCU, yani concurrent users yapıldı.
Hı hı.
Yani çok hareket oldu ve çok sağ olsunlar. Yani ve işte en kısa zamanda inşallah yakında Türkiye'de de çıkarabileceğiz.
Hı hı. Ben de onu soracaktım.
Evet.
Türkiye'de ne zaman oynayacağız diye.
Yani ne kadar çabuk çıkarabilirse o kadar çabuk çıkacak.
O zaman hani bu sene içinde olabilir.
<laughs> Çalışıyoruz yani. Bu sene içinde hem Türkiye hem Avrupa hem Amerika inşallah çıkacak.
Süper.
Çok güzel, süper. Güzel haber.
Güzel haberler. Aynen öyle, güzel sevindirici haberler yani.
<laughs> Peki o zaman Crysis 3'e gelelim. İlk oyunda Jungle'daydınız, ikincide Urban'daydınız. Üçüncü oyunda Jungle'ı da Urban'a getirdiniz.
Urban'a getirecek. <laughs> Evet.
Ben bir şeyi anlamadım. Manhattan'ın ortasında baraj nasıl oluyor?
Baraj yapmışsınız ya. <laughs> Onun var mı bir geri plan hikayesi?
Onun var, hikayesi tabii ki var. Oyun oynamaz gerek tabii ki. Ama işte bu şeyle şeye bağlı. Crysis 1'de, Crysis 2'de bir yani Crysis 2 biliyorsun bir patlama oldu.
Hı hı.
Ve orada bir Crysis, yani New York'un altında, ben bilmiyorum siz biliyor musunuz ama New York'un altında bir sürü pompa var. Pompalar suyu dışarı pompalıyor resmen.
Hı hı. Ha,
Tahliye ediyor
Denize.
New York batmasın diye.
oradan.
Batmasın diye yani. Bu pompalar patlatıldı Crysis 2'de.
Hı hı.
Ve çoğunun New York'un suyun altında kalmış oldu. Ve bu baraj işte biraz evet.
Hı hı. Bir bölgeyi tutmak içindi. Anladım.
Ve enerji kazanmak için ve işte bu bütün domları da çalıştırmak için.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi evet. Şimdi açıkçası dürüst olmam lazım. Crysis 3 beni Crysis 2'den de daha fazla heyecanlandırdı. Çünkü Crysis 2 inanılmaz bir bitişle, hatırlıyorum, seninle sohbetini de yapmıştık. Central Park olayı, şimdi oynamamış olanlara spoiler da vermeyelim ama şimdi gene Crysis 3'te de yine aynı şekilde bir sinematik anlatım bekleyebilir miyiz sizden?
Bekleyebiliriz galiba. <laughs> Bakacağız. <laughs>
Ben şey Hı.
Ama tabii ki çok sinematik şekilde yapmıyoruz istiyoruz bu oyunu. Ve yani başlangıç ve son çok önemli bizim için. Ve Crysis 3'ün çok harika bir şekilde bitmesini tabii ki biz istiyoruz yani.
Ben şey dikkat ettim yani gördüğümüz demolardan gördüğüm kadarıyla Crysis 2'de Controlled Sandbox vardı.
Choreographed Sandbox, evet.
Choreographed pardon Sandbox. Bunda sanki mekanlar biraz daha genişlemiş, yollar biraz daha artmış.
Aynı. Evet.
Hani o konsepti biraz geliştirmişsiniz gibi.
Evet, mekanlar, yollar ve işte bütün bu sandbox daha da çok arttı ve genişlendi. Crysis 1'i andırıyor daha fazla.
Hı hı.
Bir sürü, yani çoğu gamerler bunu kritik olarak görmüştü Crysis 2'de.
Hı hı.
Okey, kritikse düzeltelim bari dedik işte.
Hı hı. Hı hı.
Crysis 3'te hem bu jungle'ı geri getirdik hem bu işte Urban Rainforest konseptini story bakımından daha da bir kat yükseğe çıktık.
Hı hı.
Yani çıkardık oyunu. Bence yani bu Crysis 3 şimdiye kadar yani Crytek'in en story olarak en değerli ve kalite bakımından, konsol bakımından en kaliteli oyun şu anda.
Hı hı. Ama herhalde siz Crysis 2'yi çıkarmadan bunun üstünde çalışmaya başlamışsınız. Çünkü iki oyunun arası çok uzak değil.
Evet. Evet, yani mecbur başladık zaten.
Bayağı bir çalışıyordunuz. Hı hı.
Ama konsept yani Crysis 2 bittikten sonra biraz da değişti tabii.
Hı hı.
Yani mecburen değişti.
Ama grafikler de güzel olmuş. Bir de biraz zorlaştım ya.
Oyun zorlaşmış.
Ben denedim de biraz ağzımı burnumu kırdılar <laughs> affedersin.
Birazcık zorlaşmış oyun evet. Evet, direkt birazcık zorlaşmış.
O zorlaşma yalnız biraz daha değişebilir. Çünkü şu anda tabii ki yani fuarda oyun bitmedi halihazır.
Hı hı. Hı hı.
O da var yani. Yani oyunun zorluğu şu anda balans yapılmadı ama %100.
Okey.
Ama biraz zorlaştı şu anda, demek iyi bir şeymiş yani.
Evet.
<laughs>
Ya düşmanlar biraz daha akıllanmış gibi.
Kötü bir şey değil şu anda.
Evet.
Çünkü hani urban savaş, kalabalık geliyorlar, ediyorlar, mekanlar sınırlı. Hani orman gibi değil, rahat değil, koşturamıyorsun ama göremiyorsun da kimseyi
Evet.
Bir de
o jungle'ın içinde.
Evet.
enteresan düşman tipleri gelmiş bir de yeni.
Evet, evet, evet.
Onlar da evet şey farklı taktikler gerektirecek muhtemelen.
Evet.